Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Caner, Amerika'dan videolar çekiyorum. Bugün dolu dolu bir gün olacak. Şu an oteldeyim. Ee, öncelikle bu Niagara bölgesini bir gezeceğim arabayla. Yapabileceğim bir aktivite varsa onlara bakacağım. Ondan sonra da akşamleyin beş buçukta bot turu var. Niagara Şelalesi'nin altına girip orada ıslanıyorsunuz. Bir otuz dakika falan. Ona bakacağız. Ee, bakalım neler göreceğiz bugün. Umarım güzel bir video olur. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar şu an Horseshoe, yani Kanada tarafındaki şelalenin döküldüğü yere geldim. Bakın burada nehir birleşip dökülüyor. Buralara ayrıyetten hep ee, şey yapmışlar. Enerji üretmek için bir sürü binalar var. Şu sahil boyunca gittim arabayla demin. Enerji üretmek için bir sürü bina var. Burası da dediğim gibi şelalenin döküldüğü yer. Şelale şuraya aşağıya dökülüyor bakın. Burası at nalına benziyormuş. O yüzden Horseshoe diyorlar. Bir de ileride Amerika şelalesi var. Niye? Amerikan şelalesi diye geçiyor. Burası Kanada'dan düşen şelale. Gerçekten inanılmaz bir görüntüsü var arkadaşlar. Bir önceki videomda da şuralarda geziyordum. Bakın şurada şey var. Şurada, oralarda geziyordum. Arabayı da şuraya çektik. Buralara araba park etmek yasak. İnşallah polis molis gelmezse hemen şuradan kaçacağız. Durum bu. Arkadaşlar şimdi nehrin en alt noktasına doğru ilerledim. Ve telefon da düşmesin diye sağlam tutuyorum. Bakın şuraya geldim. Burada dere tüm kuvvetiyle akıyor. Şelaleler bu tarafta kaldı. Şelaleler bu tarafta kaldı. Şelaleden düştükten sonra suyun geldiği yer burası. Buradan dönüp burada bitiyor. Aşağıya doğru devam ediyor. Burası da Toronto tarafındaki göle gidiyor. Bakın aşağıda tekneyle bu suya dalıyorlar. Nasıl ne yapacaklar bilmiyorum. Belki şu akıntıya giriyorlardır ama çok akıntı var orada arkadaşlar. Yani oradaki akıntıyı, kuvvetini bilmiyorum. Ama burası böyle bir yer. Yine yağmur başladı. Burası bir hediye dükkanı. Arabayla geçerken gördüm. Ben de girdim hediye dükkanına. Ee, bir baktım ki harika bir ortam varmış. Şurada da bir zipline var yine. Herhalde şu zipline'a binip arkadaşlar ee, karşıya geçiyorsunuz. Orası da yine Kanada'ymış bakın. Şurası. Demek o zaman burası Amerika. Şurası Amerika, burası burası Kanada, burası Amerika. Çok acayip bir akıntı var.
Arkadaşlar şuna binmenin ücreti yirmi dolarmış. Karşıya geçip geri geliyorsunuz. on dakika sürüyormuş. Denemek istedim ama rüzgardan dolayı şu an durdurmuşlar seferleri. Bakalım bir burada belki bir yemek yerim. Hala durmamışsa seferler bir tur atabiliriz. Size de gösteririm. Arkadaşlar evet aldım bileti. Şu an hala rüzgar var. Hafif yağmur yağıyor ama ee, bilet satıyorlar. Şimdi teleferiğe binip karşıya geçeceğiz Niagara'nın üstünden. Bu hizmetin bedeli on beş dolar. Yani yirmi Kanada doları vergisiyle beraber on beş on altı Amerikan dolarına denk geldi. Şimdi yaklaşık olarak yirmi kişi bir e, bineceğiz, gideceğiz. Oradan da çekeceğim size. İnşallah gözlüğümüz falan uçmaz. Evet. Bu biraz doldu. Bir sonrakine bineceğim. Bu şekilde gidiyor.
Hello, welcome to Whirlpool Aero Car.
Rengi çok hoşuma gitti. Sarı kırmızı yapmışlar.
My name is Madison, and I'll be your host for today's
Ve göreceğimiz manzara da şunun devamı olacak arkadaşlar. Çok güzel manzara olacak. İnanılmaz ya, şu yükseklik şuradan şurası İnanılmaz. Bakın şurada insanlar var. Yeşil kafalarında kasket var, görüyorsunuz şurada. Düşün kaç metre orası yani. üç yüz metre var herhalde. Belki daha fazladır.
Aero Car. My name is Madison, and I'll be your host for today's walkthrough.
Yolculuğa başladık. Ses geliyor mu bilmiyorum ama
If you're standing on the side of the Aero Car, don't worry about missing a view or not being in a picture.
çok rüzgar var.
When we do reach the halfway point, you will be switching sides.
Şu an
The trip will take around ten minutes, five minutes there, five minutes back.
telefonda sağlam bir şekilde tutmaya çalışıyorum.
During that time, I'll point some stuff out to you guys.
Şimdi arkadaşlar şu karşısı, burası Amerika, burası Kanada.
But if you have any questions, feel free to ask.
Ama tam ortada bir yerde Amerika'ya dahil oluyorsunuz. Yani çizgiyi Amerika'nın içinden geçtiğinizi gösteriyor. Birazdan Amerika'ya gir çık yapacağız. Kafamızı sokup çıkaracağız.
To start off, over here on my right side, you will see the whitewater rapids. The rapids are currently coming towards us at around thirty-five to forty kilometers an hour.
Bakın aşağısı
These rapids are also classified as rank six rapids, which is the highest rank in Canada, which makes them the most dangerous rapids in all of North America.
kayalıklar falan. Ablam da elini soktu. Bütün videomuzun içine elini soktu.
Because of this, no swimming, boating, or jet skiing are allowed on the rapids. The same applies over here on my left side with the whirlpool.
Evet. Kadın bir şeyler söylüyor ama dinlemedim.
Direction the whirlpool jet boat also not on.
Bakın burada bitiyor. Burada ne balık vardır ya. Şurada bitiyor. Sonra Toronto'ya doğru devam ediyor bu. Gördüğüm kadarıyla orada bir göl var. Ona doluyor ama oradan nereye gidiyor orasını anlayamadım. Şu an Amerika'nın içine bir girdik çıktık.
If you're looking on my left side down below, you'll see the whirlpool. The whirlpool is currently moving in a counterclockwise direction.
Bakın o karşısı, havada da kartal var.
This is because at this time of day, the water is at full capacity. But at nighttime, around twelve to eight A M, the water here is rediverted towards the generating station, making the water level drop twenty feet and move in the opposite direction.
Bu su, karşıdaki su şelalelerden geliyor arkadaşlar. İki tane şelale, Niagara Şelalesi ve Amerika Şelalesi. Bakın burada
Currently, right here in the center, the whirlpool is around a hundred twenty-six feet deep. And just for a little bit of perspective, we are currently around two hundred feet in the air.
tam ortası yüz yirmi altı feet. Yani ne diyeyim size, iki yüz elli metre derinliği varmış. Yok artık. Evet, şuraya veriyoruz. Dönüşte fotoğraf çekeceğim. Giderken video çekiyorum. Burası tam bir orman zaten. Zaten şurası Amerika. Bakın şurada köprü var. Buradan Amerika'ya yürüyerek geçebiliyorsunuz. Burada ne balık vardır ya.
The Aerocar is powered by a fifty horsepower electric engine, but in case of emergency, such as a power failure, we do have a backup diesel motor located at our ticket booth, which will pull us back to dock.
Evet, olay bu arkadaşlar.
And if that were to fail, just ahead of us here at this tunnel that we are slowly approaching, you'll see a gray looking bucket inside.
Şimdi akşamleyin ben bot turuna gireceğim.
That'll be our rescue car.
Onu da ayrı bir video olarak çekerim herhalde.
In all of our years of operation, we've only ever used it for training purposes.
Bugünkü videoyu bayağı bir doldurduk.
If that were to fail, there are about thirty of us on board.
Arkadaşlar.
I'm sure we'll figure something out.
Bakar mısınız? Kayayı delip ortasına ee, bu teleferik için yer yapmışlar. Ama buradan yolcu almıyor. Buraya sadece geliyor.
As we are approaching this tunnel here, the Aerocar will stop, and during this time is when we'll switch sides. The way we do this here is everybody on my right side, when I say so, are gonna walk towards me, past this yellow bar at the back, and to my left.
How you doing?
And those to my left are walk forward, past that very front yellow bar closest to the tunnel, and to my right.
El sallıyorlar.
The Aerocar will start to move during this, so you might wanna hold on as you walk.
No.
We can start now.
Evet. Buradan geri dönüyor şimdi. Evet.
And you guys are going across that yellow bar at the top.
Şimdi adanın sonuna kadar gittik ya arkadaşlar, derenin. Şimdi bu dönüş yolundayım. Dönüş yolu da bu şekilde. Otelleri falan görüyorsunuz. Şimdi sağımızda Sheraton kaldı.
Ee, sol tarafta da burası da merkez şeylerin olduğu yer. Şelalenin olduğu yer burası merkez. Birazdan tam buraya gelip buradan aşağı asansörle indiriyorlarmış. Arkadaşlar, e, bot turu var. Ona katılacağım. Bayağı bir ıslanacağız herhalde orada. O yüzden terlikle gideceğim bot turuna. Evet, şu an şelale sağımızda kaldı. Siz tabii göremiyorsunuz. Şöyle şelale şurada. Bakın. Bu Amerika'dan akan şelale. Amerikan şelalesi. Diğeri de şu önde. O da onun ismi de Horseshoe şelalesi. Ben buradan yukarı çıkacağım şimdi otel için. Evet, başladığımız yere geldik. Burası bizim otel. Ben şurada kalıyorum arkadaşlar. yüz elli numaralı oda. Oda güzel. Fiyatı uygun. Ee, merkeze uzaklığı iyi. on on beş dakikada iniyorsunuz. Gelirseniz burada kalmanızı öneririm. Falls Lodge diye bir yer. Durum bu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.